Merhaba, seksen üç, seksen doksan abonelik bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber efsane kostüm kutu açılımları videosunu yapacağız. Bu kadar böyle sıfır hesaplarda kutu açılım videoları yapacağım. Gördüğünüz üzere iki tane mega kutumuz var. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, toplam altı tane büyük kutumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, bir de şurada var altı. altı tane ücretsiz kutumuz var ve iki tane de mega kutumuz var. Şimdi ücretsizlerden başlayalım istiyorsanız. Ben bir bakalım. Birinci ücretsizden Birinci ücretsizden çıkmadı. İkinci ücretsizden de çıkmadı. Üçüncü ücretsiz açıyoruz. Ondan da çıkmadı. Şimdi bunu açtık. Bundan da çıkmadı. Ve son ücretsiz kutumuz, ücretsiz kutular bitiyor. Açtım ve çıkmadı. Şimdi büyük kutulara geçelim. yetmiş iki yazdı. Vermedi. otuz dört yazdı, bir şey veriyor. otuz dört yazdı, bir şey veriyor. Jackie çıktı. Gördüğünüz üzere Jackie çıktı. Bir tane süper ender tamamladık. Şimdi kırk dört yazdı. Bir şey vermedi. Şu elması alalım. kırk sekiz yazdı. Bundan da bir şey çıkmadı. kırk sekiz. Ve arkadaşlar iki tane mega kutumuz kaldı. Ve ben açıyorum. Açıyorum. Ve altı yazdı. Bakalım ne çıkacak. Bence güzel bir şey çıkmayacak. Poco çıkacak.
Ve Frank çıktı. Ve Frank çıktı arkadaşlar. Frank çıktı. Destansı karakterimiz Frank. Yani Frank çıkarma taktiği yaptık neredeyse. İkinci mega kutumu açıyorum. Açıyorum ve beş yazdı bundan. Hiçbir şey vermedi. Elimizde var iki tane karakter. Frank'le Jackie. Gördüğünüz üzere. Ve böyle bir büyük kutu. Şimdi buradan da altınımızı alalım. Böyle bir kutu açılımıydı arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz abone son çok az kaldı. on iki abone sonra yüz abone oluyoruz ve bunun için de güzel bir video yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.